Fatih Bey, buraya kadar gelmişsiniz, size ayrıca teşekkür ediyorum. 8 Ekim Cumartesi 2022 günü bir seçim süreci yaşadık. Bütün üyelerimizin katılımını sağladık. Bu benim ikinci dönemim. Üye olup olmayan duyarlı vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bütün üyelerimize teşekkür ediyorum. Bize oy vermiş vermemiş hiçbir ayrımcılık yoktur. Hepsi bizim kardeşimiz. Hepsi borsanın üyesi. Ben karşı aday arkadaşlarımıza da ekibiyle beraber Hamit arkadaşımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Yani buraya çıkmak da bir erdemlilik. Yarış güzel bir şeydir. Nasip bu yarışın yeneni kaybedeni yoktur. Bu biz Allah'ın birine nasıl inanıyorsak bu nasip kısmet meselesi olduğuna inanıyorum. Kısmetli olan neyse o olur. Ha, üyelerimiz bizi tercih etti. Üyelerimize bir sorumluluk verdi. Bu sorumluluğun yükü daha ağır. Ben onu biliyorum. Biz onu bildiğimiz için biz bu üyelere yakışır şekilde, yanaşır şekilde bir hizmet vereceğiz. Ayrımcılık yoktur. Hiçbir üyemize bize oy vermiş, vermemiş bir kırgınlığımız yoktur. Kesinlikle herkese vermek zorunda değildir. Onun için onu biliyor, onun bilincindeyim. Ben bu Karapınar halkından, üyelerimizden duyarlı olduklarından, seçimimize katıldıklarından dolayı çok sevindiğim bir süreç oldu. İki taraf için de şu arkadaşlardan, iki tarafın arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Güzel bir seçim süreci yaşadık. Sabah başladık 10'da. Akşam saat 17'de bitirdik. Allah barışık, demokrasinin gerektiği şekilde bir seçim yaşadık. Ben bu konuda Allah'ım hepimizi sağlıklı, mutlu, yeni gelen arkadaşlarımla beraber birbirimizi severek, saygı duyarak bu Karapınar'da tekrar yeni bir hizmet vermeye geldik. İnşallah Allah'ım bizi mahcup etmesin, şımartmasın. Hani bizi bu üyelerimizin verdiği oya vermeyenlerin de oylarına layık olmuş şekilde bizi burayı yönetmeyi Allah bize nasip etsin.
Bize ben burada benim diyeceklerim bu kadar. Bütün katılımcı eşe, dosta, üyemize, olana olmayana bu borsa kimsenin bugün biz varız. Bura Karapınar için hizmet yeridir. Bu yöneticiler gelir geçer ama borsa devamlı kalıcıdır. Ben bu konuda bütün duyarlı eşimize, dostumuza bu borsa çünkü bu çiftçilerimizin, hayvancılarımızın her konuda bura onların yeridir. Onun için biz kimseye küsmeyiz, kırılmayız. Duyarlı vatandaşlarımız için ayrı ayrı teşekkür ediyor. Üyelerimize saygı duyuyor. En güzel akşamların aileleriyle birlikte onlara diliyorum. Tekrar da ayrı meclisim adına da teşekkür ediyorum. Hani güzel bir seçim süreci yaşadık. Allah'ım sonumuzu hayretsin inşallah. Allah'ım güzel güzel hizmet yapmayı bize nasip etsin.